Gitme durma vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
Sinan gel. Hocam televizyondan geliyorum.
Gitme durma vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ne haber abi?
Sağ olsun, nasılsın, nasılsın?
İyi misin? Merhaba.
Çok şükür, sağ ol, merhaba.
Saygılar. İsim ne?
İbrahim.
İbrahim abi. Ne çalıyorsun?
Efendim abi.
Söyle bakayım.
Vallahi halk müziği işte.
Halk müziği çalıyorsun.
Bizimki halk müziği, evet.
Vekilim TV'den geliyoruz biz.
Vekilim TV.
Evet, selam getirdik.
He.
Önümüzde seçim var.
Aleykümselam kardeşim. He he.
Bir söyle bakalım ya, ne olacak seçimlerde? Ne düşünüyorsun? Ha? İsteğin ne? Sıkıntın ne? Derdin ne?
Vallahi derdim
Ha.
Allah'a şükür yani geçim iyi. Bununla bu sazla geçiniyorum. Hangisi hayırlısıysa Allah onu versin.
Amin.
Başka bir şey dediğim yok.
Bir şey istemiyor musun ya adaylardan?
Efendim?
Adaylardan bir isteğin yok mu?
Adaylardan bir istediğim var.
Ne abi?
Ben ve ailem görme özürlüyüz.
Evet.
Bir ev istiyorum.
Bir ev.
Başka bir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Anladım. İnşallah bu beklentini karşılarlar ya.
İnşallah, inşallah. Bütün size sağ olun kardeşim.
Sağ olasın. Şimdi gidiyoruz. Bizi hangi türküyle uğurlayacaksın? Bir söyle bakalım. Bize güzel bir türküyle.
Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım seni sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çağırırım sunam sesim duyulmaz.
Uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Kimseler bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Kimseler bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan.
Aşağı be.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Hadi bakalım selametle.
Sağ ol.
Hadi sağ ol. Sağ ol.